Türkiye'nin gelmiş geçmiş en pahalı transferi, en büyük maliyeti.
Bak buna ne diyorum? Ya bu anor, bu anormal gelmiyor mu sana ya?
Hayır, niye ama anormal gelsin?
Galatasaray Kulübü'nün borcu yok mu?
Türkiye Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz seksenler doksanlarda Süleyman Demirel'le özel olduğu dönemlerdeki bütçesiyle şu andaki bütçesi bir mi?
Bir dakika. Abi bak bu anormal. Yapma.
Şu anda trilyon dolarlar konuşuluyor.
Galatasaray yapma. Galatasaray bak ama Galatasaray nasıl büyüdü o zaman?
Dünya büyüdü Adnancığım, dünya. Şirketler gelirlerini arttırdı.
Galatasaray nasıl büyüdü?
Efendim?
Dünya büyüdüyse Galatasaray nasıl büyüdü?
Çünkü rakam büyüdü abi.
Abi Galatasaray borcu yok mu?
Senin on yıl önce elde ettiğin gelirle şimdiki gelirin bir mi?
Ya farklı, doğru söylüyorsun.
Çünkü bütçelerin büyüyor.
Tamam da Galatasaray takımı, bir şey soracağım sana. Şunu sormak istiyorum. Galatasaray takımı bu oyuncuyu alma, bu ücreti ödeme e, hakkına sahip değil. Neden?
Nasıl değil?
Değil abi.
Ne? Sen mi karar veriyorsun abi?
Çünkü neden değil? Ha ben şöyle veriyorum.
Sen maliyeci misin?
Bak sen şimdi bir dakika.
Sen Mehmet Şimşek'in yanında mı çalışıyorsun?
Hayır sen dengeyi bozuyorsun.
Veya o zaman bunun hesabını Maliye Bakanı Mehmet Şimşek der ki gel bakalım Galatasaray, sen bu adama nasıl bu iki yüz milyon dolarları veriyorsun?
Sen bak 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 bak. Ya
Veya sen bunun vergisini öde bakalım.
be, zaten zaten bir şey sana söyleyeceğim.
Galatasaray bunun vergisini ödemeyecek mi yani bu?
Bel, belki bunların olmayacağını nereden biliyorsun? Bak şimdi bak şimdi bir sürü olaylar var. Burada çok isim kullanmak istemiyorum. Galatasaray'la ilgili biliyorsun daha yeni bir dün gece iki gün önce.
Hayır, Maliye Bakanı açıklama yaptı. Biz futbolcuların peşine düştük. Sanatçıların, doktorların peşine düştük diye.
Dur bakalım da ya daha neler olacak bakalım.
Galatasaray yani bu transferi yapmış, bunun vergisinden mi kaçacak? Ve ne kadar biliyor musun vergisi bunun?
Abicim
Söyleyeyim mi?
sen sen
Dudakların uçuklar. yüzde altmış yedi.
tamam yüzde altmış yüzde altmış yedi ödeyeceğiz.
Galatasaray Kulübü Leroy Sané ve Osimhen'e verdiği paranın yüzde altmış yedisini devlete ödemek zorunda.
Sen zannediyor musun? Böyle bir şey yok. Göreceğiz.
Bonservisini demiyorum.
Ama göreceğiz.
Adama ödediği paranın.
yirmi milyon ödüyor adama.
Tam bunu yüzde altmış yedisi az mı?
Onu ama bak bir şey söyleyeceğim. Galatasaray takımı bununla ilgili ben demiyorum. Bununla ilgili çift çift e, kontrat, çift mukavele kullanıldı bir dönem konuşuluyordu biliyorsun. Yani kapa bildirenle yapılanlarla arasında e, dışarıdan olaylar.
Kapa bildirmeyen tek kulüp Fenerbahçe Kulübü.
Tamam. Hayır.
Fenerbahçe Kulübü bunu bildirmiyor olabilir. Onların böyle bir yasal hakkı olabilir.
Abi
Galatasaray Kulübü yaptığı her şeyi bildiriyor.
tamam.
Ha, aksini iddia eden varsa, Galatasaray'ın el altından para verdiğini, menajerlere dağıttığını, birilerinin komisyon aldığını varsa bunu kanıtıyla ortaya koyarsın.
Zaten sana abicim sana ben peki bir şey diyeceğim.
Bence bu işi ee, kıskançlığa dökmemek lazım.
Serhat Ulan kıskanç dedi ki sana ben bir şey şunu çok merak.
Kıskançlığını demiyorum.
Bak kıska, şunu çok merak.
Yani burada alkışlayacaksın.
Abi neyi alkışlayacağım?
Ha, ha başarısız geldi mi?
Ya alkışlarım.
Osimhen e, performansı çok altta mı kaldı?
Bak alkışlarım.
Icardi ile Osimhen kavga mı etti?
Bak.
Icardi ile Osimhen arasında büyük bir uyumsuzluk mu oldu?
Tamam da
Okan Buruk bunları yanlış mı oynattı?
diyorum ki
Bunları tabii ki sonuna kadar tartışırız.
diyorum ki
Sen eleştiri hakkını kullanabilirsin. Ama dakika birde Galatasaray Türkiye'nin bugüne kadarki en maliyetli, en flash, en sükseli imzasını atıyor.
yapamaz abi. Bu yapamaz. Bu transferi bak yapamaz.
Sen de ya, ne demek ya?
Yapamaz.
Sana mı soracak abi?
Bana değil bak ama neden biliyorsun? Bunun, bunun bütçesi yok. Yani Galatasaray Kulübü Galatasaray Kulübü bunu ödeyemez.
Sen, sen öyle uyduruyorsun. Ya nasıl yok?
Abi Galatasaray Kulübü'nün toplam maliyeti iki yüz milyonluk bir takım. Sen bunu yüzde ellisine bir oyuncu alıyorsun ya.
Ya Galatasaray Kulübü gerekirse adayı satışa çıkartır.
Ha çıkarsın.
Ha, adayı satışa çıkartır.
Tamam. Tamam.
Adadan bir milyar dolar elde eder veya beş yüz milyon dolar yine öder parayı.
Tamam. Mesela tamam çıkarsın. Tamam çıkarsın. Ya sen baba.
Galatasaray Kulübü'nün taşınmazlarını sen ne kadar Değerli oldu. Ha diyeceksin ki Kemerburgaz Belediyesi Galatasaray'a kıyak yapıyor.
Ya
Tabii yapacak.
ya bunları boş ver.
Belediyeler de tabii ki bu kulüpleri reklam aracı olarak kullanacak.
Bak herkes herkesi bak yarın Fenerbahçe'ye de büyük bir yer verilebilir.
Fenerbahçe'nin de Ataşehir'de almış olduğu Ülker Arena stadı, salonu, e, hepsi belediyelerin yardımıyla oluyor.
Beşiktaş'a da verilebilir. Bak ben
Belediye desteklemezse zaten olmaz ki bu.
şimdi şimdi ben sana bir peki sana ben bir şey söyleyeyim.
Beşiktaş kulübüne de yardımcı olacak. Olmak da zorunda.
Tamam o zaman sen bana da
Ya bunlar bizim kulübümüz abi, değerlerimiz.
sen bana da şunu açıklar mısın? O zaman Galatasaray'la ilgili yaklaşık iki yıldır kara borsa biletleri, e, reklam şirketleri, sponsorluklarla ilgili sürekli söylentiler, sıkıntılar var. Gerçekler var bazen. Değil mi? Belgeler var. Şimdi iki yıldır, yaklaşık üç yıldır bir süre gelen bir araştırma. Dünle ilgili tekrar takipsizlik kararının kaldırılması, Galatasaray'ın aleyhine, lehine olan kararın kaldırılması, hakimliğe yani soruşturmanın başlatılması falan filan. Yani Galatasaray'la ilgili demek ki heh, bir şeyler var yani.
Maşallah sen bir defa bir savcılığa soyunmuşsun Adnan.
Ya bir şeyler var. Hayır <laughs> soy soy.
Bir, güzel. Ha, bir e, mali müşavirde değil, sen artık Maliye Bakanı iş denetim uzmanı gibi olmuşsun.
Ya Serhat tartışıyoruz burada. Bak ben hayır. Abi ama sen denge <laughs> ben bunu demiyorum bak.
Yani bakanlıkta görev alıyorsun. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nda görevin var.
H S K'da mı?
Savcısın.
Tabii. Değilim.
Vergi, vergi uzmanısın.
Ya değilim. Bunlar hiçbiri yok bende.
Tamam mı? Ondan sonra polissin.
Abi polis de değilim.
Askersin. Ya, yarın öbür gün diyeceksin ki ben polis olarak mali şubenin değerli şey yapmasını, baskı yapmasını istiyorum.
Estağfurullah. Ben bunu demiyorum. Hayır. Estağfurullah.
Ya lan bir dakika lütfen.
Ah. Bak bir şey. Evet. Evet söyle.
Bunları sezonun daha ilk programında yapıyoruz.
Tamam.
Bazı şeyleri alkışlayalım. Yol devam ettiğinde, yolu, yolda yola çıktığımızda ondan sonra değerlendiririz. Deriz ki ne oldu Galatasaray? Bunu yaptın, elinde patladı. Bunu yaptı.
Kusura bakma.
Bunu o zaman dersin.
Ben Osimhen kusura bakma.
Sen şimdi diyorsun ki Galatasaray parayı ödeyemez.
Ben bak.
Ya Galatasaray kulübüne ciddi bir bak, akmıyor para. Yağıyor.